Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bağlama işlemi. Bağlama işlemi sevdiğiniz kişiyle kendinizi bağlamaktır. Şimdi yapmanız gereken bu hazırladığım kağıdın üzerine nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız. Daha sonra yani bu boşluk olan yerlere ikinizin adını, doğum tarihi, anne isimlerini yazın ve bunu evin yakında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte etkilerini göreceksinizdir. Şimdi bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerimizin bereketinin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı iş yerimize koyalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte iş yerinizin bereketinin açıldığını göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın bu kağıttan. Aldığımız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın. Ve dediğim şekilde yapalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün her şeyin yoluna girdiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.